Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bugün sizlerle birlikte bambaşka bir sevdiğim oyun olan Forwad Assault'un kötü yorumlarına bakacağız. Bakalım insanlar neler yazmış, Se- benim ikinci sevdiğim oyun hakkında nasıl gömmüşler bakacağız. Hadi başlayalım. En yeni yorumlara bakacağız. Oyun güzel ama ben oyunu indirdiğimde eğitimden sonra username diyor. Oraya isim yazıyorum, sonra lütfen tekrar deneyiniz diyor ve oyuna giremiyorum. Kanka giriş yapman gerekiyor. Giriş yapmazsan oyuna giriş yapamazsın. Biraz, biraz önce söylediğim cümle çok saçmaydı. O yüzden bunu boş verin. Çok hileci var. Ben botlara karşı oynadığım için online bilmiyorum. Ben bu tarz F P S oyunlarını online sevmiyorum. Ben single takılıyorum. Yemin ederim ilk defa bile yüklemedim. Yüklemediğin halde nasıl böyle bir yorum yapıyorsun anlamadım. Oyunda Türkçe versiyon, Facebook'a bağlanma varsa yani bölümleri kayıt etsin diye ben mesela bu oyunu yükledim. Kanka bu nasıl bir <laughs> şey? Ben mesela bu oyunu yükledim. Yemin ederim ilk defa bile yüklemedim. Bu arkadaşın yorumunu geçeceğim. Devrik cümle. Oyuna girdim. Daha giriş ekranda error veriyor. Nick seçiyorum. Bin bir farklı nick denedim. Yok abi, hesap açılmıyor. Error veriyor. Bu ne saçma oyun birader. Kanka sen de hesap açmadan, giriş yapmadan botlarla takıl. Oyun hiç iyi değil. Yapma be kanka, oyun çok iyi. <laughs> Giriş yapamıyorum, artık sıkıldım. Registering diyor, açılmıyor. Bunu en kısa zamanda düzeltin. Registering kayıt ol demek diyebiliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Bilmiyorum. Ben hiçbir zaman sorun yaşamadım Forwad Assault'a girerken. Çok hacker olması ve unutulmuş olması, güncelleme gelmemesi, altın ve paranın, paranın zor kasılması. Devamı yok. Bu kadar. Adam kötülükleri almış. Bunlar yok. Alın lan size bir puan demiş adam. Hacker olması. Bilmiyorum, ben online oynamıyorum. Unutulmuş olması. Bilmiyorum, ben unutmadım, hala hatırlıyorum. Belki de bilmiyorum, bu oyunun unutulduğunu düşünmüyorum. Güncelleme gelmemesi almış ama sürekli güncelleme geliyor. Altın ve para zor kasılıyor. Altın ve parayı bilmiyorum. Ben single takılıyorum. Oyunu çok seviyorum. Oyunu çok seviyorsun ama bir yıldızı vermişsin. Ama banlandım. Irkçılık yaptığım içinmiş. Ben bir süre silah desenim bacıgım. Bir dakika. O, oyunu çok seviyorum <laughs> ama banlandım. Irkçılık yaptığım içinmiş. <laughs> Ben neyse şaka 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 düzgün okuyalım. Oyunu çok seviyorum ama banlandım. Irkçılık yaptığım içinmiş. Ben bir süre silah desenim bacağım vardı. Hepsi gitti. Ben bir daha oynamayacağım. Bacağım ne la? Bacık ne la? Bilmiyorum. Oyunumuzun oyunumuzun ta içine. Oyunumuzun ta içine. Oyunumuzun. Kanka şuradaki M N olsaydı daha mantıklı olurdu. Ah bir deneyebilsek. Ah hesap açmayı daha kolaylaştırılması lazım. Botlarla bir deneyebilirsin kanka bence. Oyun açılmıyor. Sakın yüklemeyin. Nasıl açılmıyor la, ben oynuyorum. Standoff oynayan oynamayanlar tüm liste. Standoff oynamayanlar. Bilmiyorum. Jiroskop. Jiroskop ne lan? Dürbün de tamam da burada ne alaka? Jiroskop dürbün ne alaka bilmiyorum. Oyun çok kötü, oturum açamıyoruz. Hiç beğenmedim. Bir puan hak ediyor. Normalde bir puan bile hak etmiyor yazılmaz mı? Ben mi yanlış biliyorum? Oyunun canı isterse oynayabiliyoruz. Bazı günler <laughs> serverlar bile kapalı oluyor. Her maç hile denk geliyor. Skin fiyatları çok pahalı. Dediğim gibi online oynamıyorum, bilmiyorum. Oyuna girer girmez siyah Oyuna girer girmez siyah ekran oldu. Lütfen düzeltin. Bunu düzelttiler ya. İ lan ne? Yutik. Kütük demek istiyor herhalde. Bilmiyorum. Kayıt olamıyorum. Oyuna giriş yapamıyorum. Abi niye herkes aynı şeyi söylüyor ki? Ben giriş yaptım. Girmiyor. Giriyor. Oyunun megabaytını azaltın lütfen. Ne yapsınlar adamlar? Oyunu mu silsinler? Ne saçma bir yorum. Oyunun megabaytını azaltın lütfen. Lan oyuna silah ekledikçe megabaytı otomatik düzeltilecek. Megabaytı azaltması için oyunun haritalarını kaldırması lazım ki çok tepki aldı. Neyse son bir yorum okuyalım, bitirelim. Sadece iyi telefon Lukar oynamıyor. Biz de oynuyoruz. Ee, bir yabancı bir arkadaş yazmış. Bir dakika anlamaya çalışıyorum. Sadece iyi telefonlular oynamıyor. Biz de oynuyoruz. Bunu yazıp bir puan vermişsin kanka. Oh baby. Ne alaka? Oyun bozulmuş beyler. Düzelttiler kanka. Bir yıl sonra oyun girmemişsin herhalde. Çok hile var, boşuna yüklemeyin. Bilmiyorum. Online girmiyorum.
Oyun full hile dolmuş. Oyuna, oyuna giriyorum, karşıma hile çıkıyor. Düzel, düzelsin şu çünkü her maç bir hile dolu bazen. iki üç dört hata bütün takım hile olabilir. Dediğim gibi online oynamıyorum, bilmiyorum. Oyun açılmıyor, indirmeyin sakın. Bil-, bunu biliyorum, bu sorunu zamanında ben de yaşadım. Oyuna bir türlü girilmiyordu. Ama bunu güncellemeyle düzelttiler. Kanka sen de tekrar deneyebilirsin. iki bin yirmi dört, geçen sene iki bin yirmi dörtte denemişsin. Hayır dedik lan adam yorumuna. Neyse evet diyek. Beğenek. Alamıyor mu? Alamıyor lan. Neyse. Oyunu yükledim fakat açılmıyor. Nedir sorunu? Bir sorun vardı da kanka düzelttiler. Tekrar deneyebilirsin Yasin Fırat. Neyse bu da son yorum olsun. Oyun mis gibi, mobilde bulacağınız en iyi F P S ama her yerde hile var. Dehşet hile, sıfır ilgi var. Oyun serverlerinde asla oynanmıyor. Sıfır eğlence, üzgünüm. Buna ne yorum yapayım? Ne yorum yapayım? Oyun mis gibi, mobilde bulabileceğiniz en iyi F P S oyunu diyor. Ama oyunun genel olarak kötü olduğunu, asla oynanmadığını falan söylüyor. Anlayamadım. Neyse ben bu videoyu çekecek insan değilim. Zaten bu yüzden kötü yorumlar serisi geç geliyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tabi bu burada hiçbir arkadaşla dalga geçmiyorum. Öylesine bakıyoruz. Her neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.